Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rauf. Bugün sizlerle beraber yeni bir level bot. Onu göstereceğim, onu tanıtacağım. Arkadaşlar e, altta verdiğim dosya T C linkinden bu klasörü indiriyorsunuz ve en altta bulunan programı açıyorsunuz. Buradan ilk önce check for update var arkadaşlar. Her zaman başlamadan önce bunu yapın. E, burada şey diyor, update olursa butonun rengi değişecek diyor. Tamam basıyorsunuz. E, account settings var. Buradan edit diyorsunuz. Burada iki tane olacak. Bunları siliyorsunuz arkadaşlar. Next diyorsunuz. Yes diyorsunuz. Close diyorsunuz. Sonra tekrardan account settings diyorsunuz. Next diyorsunuz arkadaşlar. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Böyle. Arkadaşlar bunu ra- random yapıyorsunuz. Maksimum level otuz yapıyorsunuz. Lane random yapıyorsunuz. Server region'ı e, T R'de oynuyorsanız T R'de, E U S'te oynuyorsanız E U S'te yapın arkadaşlar. Game modu kesinlikle değiştirmeyin. Next diyorsunuz arkadaşlar. Oka basıyorsunuz. Bu arada bu şeyi kullanırken alttan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz. Video izleyebilirsiniz. E, benim hesabımda on bir dakika ban olduğu için e, şu anda büyük ihtimalle girmeyecek. Hatta büyük ihtimalle değil, girmeyecek. Sadece yapmanız gereken burada start'a basıp start'a basmanız. Ekran gidecek şimdi. Checking for login diyor. Hesaba bilgisayar hesabı giriyor gördüğünüz gibi. Creating lobby diyor ama benim hesabım e, on beş dakika ban olduğu için giremeyecek. E, ama tek yapmanız gereken start'a basmanız. Zaten her şeyi anlatıyor. Yine create dedi biliyorsunuz. Bir banlı olduğum için yine kapat. Neyse arkadaşlar, e, videonun altına zaten Discord linkini vereceğim. Discord'umuza gelerek hile link odası var arkadaşlar. Gelip buradan indirebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi oyunlar.